Ay şey ya, e, Irmak'la Kıvanç e, sana geleceklerdi bugün. Bir şey isteyecekler. Geldiler mi neymiş?
<laughs> Geldiler ki. <laughs> Ya. Ee, ben de ondan bahsedecektim. <laughs> Ya bunlar alem ya. Vallahi alem ya. <laughs> Geldiler ondan sonra ben bak az kalsın unutuyorum sana bahsetme. <laughs> Hay Allah'ım.
<laughs> Hasan bu kadar büyük tezahüratla bir e, giriş yaptığına göre yani çok unutulacak bir şey olmasa gerek.
<clears throat> Evet öyle.
E ne istiyorlarmış?
Ee, bu, bu, bunlar şey var ya bir restoran müzik, e, yemek, restoran müzikli.
Evet, evet, evet biliyorum. Çok e, nezih bir yer yapacağız diyorlardı şey mi?
O, işte, ona, evet.
Ha.
Orada <clears throat> e, müzik, e, canlı müzik eksikliği varmış. Ondan sonra yani o müşteri kaybetmişler bunlar. Paralı müşterilerini. O da onlar da buna gelmişler, canlı müziğe yormuşlar.
Anladım, anladım. Doğru söylüyor ama o canlı müzik varken orada çok eğlenceli bir yerde orası, doğru.
Evet.
E senden ne istiyorlar?
Yani, yani dediler ki bir tane böyle ünlü biri olsa da adımızı yeniden duyursak.
E, tamam, duyursunlar da sen ne yapabilirsin ki?
Ee, vallahi benim aklıma da bizim Feryal Hanım geldi.
Bizim Feryal Hanım.
Yani komşu olarak.
Ha, komşu olarak.
Şimdi, <clears throat> şimdi çocuklar böyle bir beklentiye girmişler. Onları ortada bırakmak olmaz.
Ha. Tamam, peki. Ee,
Ben de çocuklar için rica ettim.
kimden?
Ee, Feryal Hanım'dan. Yani bir kapıdan uğrayayım dedim. Orada böyle bir şey yaptım. Rica edeceğim.
Ha, öyleli.
Evet, evet. O da sağ olsun. Beni hiç kırmadı ondan sonra. Ee,
Kırmaz tabii, kırmaz. O kırma hakkını bana bırakmış, anlaşıldı.
Sultanım.
Hasan lütfen anlat şu işin aslını.
Ya işte, Aslı bu, gittim. Çocukların ricasını ilettim. O da e, hemen kabul etti. E, bila ücret. Yani beş kuruş para almadan kulüpte sahne alacak.
Bir dakika şimdi ben baştan alayım. Ben doğru mu anlıyorum bir anlamaya çalışıyorum da. Yani Kıvanç'la Irmak'ın mekanında Feryal Aksoy sahne alacak. Doğru mu anlıyorum?
Doğru anlıyoruz.
Hı. Ve sen gittin bu konuda kapısını çaldın ve ondan e, ricada bulundun. Yani sahneye çıkması için.
Evet, Sultan arada çocuklar vardı. Yani zaten hani sağ olsun Feryal Hanım da ikiletmem bunu.
İçiletmez tabii.
Ya Allah aşkına şimdi böyle yapma sultanım ya. Neye sinirleniyorsun sen ya?
Ya Allah aşkına sence normal mi? Yani sen gidiyorsun Feryal Aksoy'a ricada bulunuyorsun, kapısını çalıyorsun. Yüz, yani lütfen Hasan, lütfen, bu benim kabul edebileceğim bir şey değil, lütfen.
Evet. Aman Irmak var. Irmak istedi bunu. Canım benim, balım benim, gülüm benim.
Hasan'cığım, bunlar benim hiç hoşlandığım şeyler değil. Bunu bilesin. Lütfen. Lütfen. Irmak istedi. <laughs> Nereye yani? Ay, ne bağlantın var senin yani?
Evet.
Ne? E, koskoca Hasan Başkaya sen kapıyı çalıyorsun. Yok, yok yani. Yok.
Evet, ya bizim de kendi çapımızda bir hatırımız var hayatta.
Düşünemiyorum. Seni kapıda düşünemiyorum yani.
Kapıda ne? Bir dil, dilenmeye gitmedim kadına.
<laughs> Ya Allah aşkına Hasan bırak. Ben seni tanımıyor muyum ya? Hayal bile edemiyorum yani. Neyse artık. Bakalım başımıza neler gelecek.
Evet yani.